Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Batuhan'la garip bir Roblox oyunu oynuyoruz. Ama böyle paranormal olaylar falan oluyor. Şimdi bu ışığı kapatınca şöyle bir şey oluyor. Işıkları kapatmak için düğmeyi çevireceksin. Karanlık aydınlatılmış odada uzun bir süre aynaya kendine bakarsan böyle bir şeyler falan görüyormuşsun oyunda.
Deneyelim.
Sen kendinde mi kapattın şimdi? Şimdi sonra ışık kapalıyken şey yapayım. Görsel veya işitsel anormallikleri bildirecekmişiz. Yani nasıl bildireceğimizi bilmiyorum ama.
Çekil bakayım.
Aa, bekle.
O çoktan oynuyor bende. Hayvan diyor bana.
Bende de bu arada gerçekten bende de kapı açıldı. Görebiliyorum şu an.
Şu an arkamda siyah bir figür ışınlanıp duruyor.
Oğlum sussana.
Ama yans.
Lan etraf kırmızı olmaya başladı lan.
Harbi mi?
Lan dursam ne olur acaba? Ben gerçek hayatta da korkmaya başladım.
Çevirme sakın kafanı.
Neden oğlum? Melefozu mu geçeceğim aynayla? Etraf gerçekten kırmızı oldu. Ama gerçekte öyle değil. Şu an böyle oynayabiliyorum. Gerçek olmadığını görebiliyorum şu an.
Bana yaratıcı diyor.
Ağzına sıçayım.
Tavan açıldı.
Değil mi? Ben de gerçekten kırmızı olmaya başladı.
Bende etraf hafif kırmızı şu an. Artık aynaya bakınca görüntüler gitmiyor artık. Her şey sabit şu anda.
Işığı açsana bir bakayım ne olacak senden. Oğlum lan gürültüleşmeye başladı. Ben sesi kısacağım, korkmaya başladım. Böyle duruyorum. Bakalım ne olacak. Kapıdan birisi bana mı bakıyor?
Lan oğlum gerçekten bir şey olmasın. Ekranı bir şey falan sıfırlamasın.
Ya.
Bir şey mi oldu acaba? Ben bir ışığı yakacağım. Bakalım ne olacak. Ağzına sıçarım. Ağzına sıçarım. Gerçekten ağzına sıçarım. Batuhan, aynada siyah bir şey var. Kanka benim karakterimin siyah hali geldi. Aynanın tam ortasında Batuhan. Senin karakterin gözüküyor mu? Sanki böyle tavşan kafasına dönüşen bir şey var. Ben kaçarım birazdan.
Alo. Ne?
Geliyor mu kanka? Sende siyah bir şey var mı şu an?
Yok. Sadece şey hala. Dönen şeyler var hala bende. Şu an kafa...
Bende bir şey oluştu, tamam mı? Hayvan diyor böyle.
Çekilsene be. Aynı o bende de var.
Yaratık var.
Çekilsene aynanın kenarından.
Canavar var. Lütfen dur yazıyor böyle aynada.
Aynen onlar da var bende. Bir şey kapatınca yine oluyor ama ben anlamadım bu oyunu. Oyunun amacı ne kanka?
Kanka beni oyundan attı beni. Deney sonlanmış.
Aa evet. Arkamdan kendi silüetim çıktı benim.
Değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, bekle videoya başladım.
Zaten
Şu an daha deminki videoyu durdurmuştum. Başka bir oyun bulmak için girdim. Ama bulduğumuz oyun gerçekten bayağı garip bir oyun. Şu an oyunun bebek giydirmeci olduğuna bakmayın. Ben birazdan chat'e bir şey yazdığımda gerçekten garip bir şeyler olacak yani.
onlar...
Beni başka bir oyuna falan atacak. Bayağı garip yani. Batuhan girdi. Arkadaşım girdi. Bildiğim böyle birisi gelmiş sunucuya, jumpscare falan yiyor. Acayip korkutucu. Ben de bir girdim, gerçekten çok korkutucu yani. Şimdi arkadaşlar şunu görüyorsunuz. Siz de girip deneyebilirsiniz. Bunu Enter'a bastığımda beni farklı bir oyuna atacak. Ben sana WhatsApp'tan yollayayım mı?
Yok ben ezberledim.
Tamam. Ben bunu Enter'a bastım ve şu an farklı bir oyuna gidiyorum. Şu an kamerayı ayarlamaya çalışıyorum.
Gittik arkadaşlar.
Batuhan, oğlum sesini kıssan laptopun azıcık. Şu an giriyorum. Evet arkadaşlar, şu an adam var bir tane ve sürekli ismi değişiyor ama benim sunucumda kimse yok. Bunun bana nasıl olduğunu yazar mısınız? Ben gerçekten merak ettim. Yani bir adam var. Bu nasıl bir şey? İsmi sürekli değişiyor.
Arkadaşlar gerçekten bayağı korkutucu bir şey.